Yangınlarda, hayvan kurtarma operasyonlarında,
Ha, bırakma. Tamam. Tamam çık.
Gelirim şey diyor.
Tamam. Salma. Yüksel salma. Yüksel bırakma.
Ben de o.
Trafik kazalarında. Hayatımızın her alanında yanımızdalar. Onlar Isparta Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı kahraman ekipler. Olaylara acil müdahale edebilmek için 7 gün 24 saat esasıyla görev yürüten İtfaiye Müdürlüğü ekipleri günlük hayatta karşılaştığımız her zorlukta yardıma koşuyor. 60 personelle olası bir ihbara karşı hazır olduklarını söyleyen Isparta İtfaiye Müdürü Mustafa Balcı, İtfaiye Müdürlüğü bünyesindeki ekipmanlarla her türlü yangın, hayvan kurtarma, su baskınları ve kaza gibi olumsuz olaylara müdahale ediyoruz dedi.
Gönüllü olarak arkadaşlar toplam 45 gönüllü İSAK ekibimiz arama ve kurtarma olarak artı 15 itfaiyeci personelimiz, toplam 60 personelimize Isparta Belediyesi olarak arama ve kurtarmalarda gönüllü ekiple birleştirip bunlarla müdahale ediyoruz. Araç sayımıza gelince toplam araç sayımız 14'tür. Bu araç sayılarımızda 3 adet merdivenli araç, merdivenli araçlarımız 18 metre, 28 metre ve 44 metre olmak üzere 3 adet merdivenli aracımız mevcuttur. Aynı zamanda yaklaşık 4 bu 14 aracımızın içerisinde 7 aracımız arazöz olarak, bir aracımız ise trafik kazalarına ve araç yangınlarına müdahale için kurtarma aracımız mevcuttur. Artı bunun yanında sualtı ekibimiz de mevcut. Yaklaşık 7 kişilik bir ekibimiz arama ve kurtarma olarak gerek Gölcük'te, gerek Eğirdir'de, gerek Darıderesi'nde ki olaylara müdahale, anlık müdahale edebiliyoruz. Ayrıca AKS arama kurtarma sualtı aracımız mevcut ve tüm malzemelerimiz Sayın Başkanımız tarafından karşılanmakta.